Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk söyleyecek bak. Çabuk söylemediğiniz zaman olay gider.
Hemen döner dönmez. Döner dönmez.
Döner dönmez.
Çabuk söyleyeceksin.
Çabuk söyleyeceksin.
Ya.
Çabuk.
Çabuk söyleyeceksin abi.
Çabuk söylemedin mi yanarsın bak.
Kameraya dön. Şey yok.
Soluluk yok. Sen abiyle dur, abiyle güzel dur, tamam mı? Hala ha.
Hakem kim? Hakem, hakem kim?
Hadi.
Hasan Hasan.
Yok oğlum yok ben.
Sen ama bak güzel dur bak.
Arkada kaldım.
Haberle duracaksın haberi. Allah. Hadi.
Maaş abi.
Yok. Abi böyle payla mı olur sana?
Sen boku yedin.
Oğlum bilemedim. Yok. Adam mı vurur? Oo canım. Nasıl?
Yok.
Murat abi oraya dönene kadar arkadaşlar buraya geliyor.
Şimdi oldu.
Ben destekli vursun ha.
Ha tabii tabii gel. Burada korkma ya, gel bu tarafa.
Kaptır.
Oğlum hızlı vur bak.
Hepsi bizden korkuyor. Vurun.
Hep
Haydi.
Hızlı vur bak. Duman vuracak bak.
Elimi tanıyor vallahi ya.
Sen akıllısı yok muydu?
Yok. Oradan destek var mı sana?
Bir dakika da ben kimlerin ismini tanımıyorum.
Tarafa gel.
Ben bir göster parmağıyla.
Göster göster. Ben de tanımayırım.
Kaptır.
Sen tam zaman söylersin.
Rus vurdu.
Maşallah. Bir şey vurdu bir şey. Ayarlayın onu.
Peki çok çok kötü sallandı.
Sen niye oraya gittin?
Ya ver bu tarafa gel. Ya ver bu tarafa gel.
Bu tane gel.
Ya ver bu tarafa gel.
Ulan iki yarı da birbirine.
Of.
Bir tane vurdum ya.
İyi de temiz vurdu onda.
Ben anladım sen oradan geldin.
Boyasın ha. Ulan ayağım şu telefona girdi. Ayağım.
Ya iyi dayan.
Hasan Hasan. Yok yok. Hakikaten.
Hem Hasan hem Rus.
Yine Rus vurdu değil mi? İbne Rus. İbne Rus sen vurdun. Sen vurursun ha.
Şöyle vursun abi.
Ama kol şey omuzuma vuruyorsunuz uşaklar ha. Şey.
Ulan ben sana vurmayacağım. Ben sana bu sefer vurmayacağım.
Bak kabinde bahçeli kulağına o.
Çabuk söyle yanırsın bak.
O gel o gel daha gel.
Yandın sakın yandın.
O gel o gel gel.
Çabuk söyle yandın sakın.
Geç. Harika.
Tez olacak.
Geç.
Saniyede duyacak.
Harika.
Ama geçiyor, zaman geçiyor.
Çok tez söylemez.
Hemen döner dönmez söyleyeceğim.
Hadi.
Bir, iki, üç. Yine geçti.
Çabuk söyle.
Ben uzaktan oğlum.
Geç kalma.
Adam yanaşıp
Hemen döner dönmez.
Sen dayısının oğlusun.
Lan şey, isimleri aklında tut oğlum.
Sana biraz torpil yapıyorlar canım.
Çabuk söyle.
Çabuk söyle anlatsan çabuk.
Oğlum adam vurma işte.
Ahmet abi bunu da söyledim değil mi?
Onun için hayır.
Söylemişsin sen şey kadar olmaz.
Bak işte. Eller tahmin edilirse. Ya burada noksanlık var ya.
Ya hadi lan.
Kaçtılar. Vallahi noksanlık var burada ya.
Ama bacanak hiç vurmayın. Bacanak, bacanak.
Oğlum bak çekiyor, yalan söyleme yok ha.
Nerede bacanak?
Abi kaçtı.
Damadın bacanak.
Abi şöyle yapalım ya. O zaman kaçanları durduralım.
Hadi.
Öyle de olur. Kaçanlar kim bilmiyorum ki. Sağlam vurun. Hadi.
Kaç kişi vardı biraz?
Lan ben niye? Dur abi sen hala düzgün ben yapsam o işi.
Ha. Senden yanına bir daha vurma.
Kaptırın kaptırın kaptırın. Hadi.
Bak beni niye yırtıyorsun?
Abi benim. Tamam. Bir dur sağlam dur abi.
Evet.
Bu kimsenin elini de tanımaz Mustafa bu.
Gel. Ha. Hadi sen yapıştır bakalım.
Maşallah maşallah. Hadi hadi uşağım hadi.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Geçti, geçti.
Kazma fikir kazma.
Kardeşim sen kaç.
Ben kaçıyorum. Bir tane vuruyor.
E de niye kaçıyorsun?
Yo nereye kaçacağız ya?
Yavaş sağlam tutuyorsun. Nerede eller?
Yavaş vur lan bak tanıyorum ha. Numan.
Bir daha olsun.
Söylerim ben ya lan.
Oğlum Hasan beni de mi?
Yok hayır.
Beni de istiyor.
Ben vurmadan diyorum Numan diyeceğim ben hala diyeceğim.
Dayı diyor ben oğlan tanırım.
Bana vursa vursa Numan.
Ben ne diyeyim, Hasan mı diyeyim?
Var mı telemez isteyen?
Oğlum yok.
Sence? Oy Rus gel Rus.
Bir Rus var ama hangisi?
Bilmiyorum.
Tamam. Musa devam.
Bu sefer ne Bulgar idi.
Neydi bu kadar hızlı vurdu?
Sigara düştü şey.
Sigaran değil mi biliyor musun? Üstüne basma.
Herkes sana değil sen de ben sana vurmam lan.
Murat'ın şeyine kimin bu? Kimin isyanındır? Değil mi? Düz Selim kardeş bilemem.
Yok ben sana vurur mu hala?
Rus yok.
Öğrendim.
Yapıştırın bir saat vurun. Sabahtan beri nasıl tarafını dövüyoruz ya.
Hasan abi, Selim abi.
Devam. Geçti o geçti.
Hasan abi.
Hasan Selim.
Abi tişörtleriniz var.
Yok Hasan Selim Seyit Say.
Abi
Sen çıkart beyaz giy. Kaptırın.
Tişörtten mi görüyorsun?
Tişörtler kırmızı ya.
Kırmızıdan mı görüyorsun yoksa?
Çabuk ya.
Seyit abi.
Hep sen.